Evet arkadaşlar, bugün El Hilal maçındayız. Sizlerleyiz. Bugün El Hilal'in güzel stadında, yeni yapılan stadında hep beraber yorumlayacağız. Bakalım bugünkü maç nasıl olacak? Bugün El Hilal Damak karşı karşıya geliyor. Maç içinden görüşmek üzere. Evet, şu anda Kingdom Arena'dayız ve şu anda oyuncular ısınma aşamasında. Kırmızı taraf Damak, mavi tarafta El Hilal takımı. Karşılaşmanın başlamasına yaklaşık 20 dakika var. Evet, şurada Neymar posterleri, stadın güzelliği gerçekten muazzam. Ben bu stadı ilk başta internette gördüğüm zaman PlayStation oynuyorlar gibi hissetmiştim. Öyle bir atmosferi var ve gerçekten büyüleyici bir stada sahipler. Konferans salonu gibi bir stat yapılmış. Gerçekten çok güzel stadı. 40.000 kapasite.
نرجو منكم الوقوف للنشيد الوطني السعودي.
Evet ve maç başladı. Kingdom Arena'da El Hilal Damak karşılaşması başlıyor. Totem yapıyorum, gol. Köşe vuruşu şu an. Olmadı. Bu da gol değil. Bu da mı gol değil?
Evet, maçtaki ilk sarı kart El Hilal oyuncusuna çıktı. Damak oyuncusu içeri girerken yapacağı atakta El Hilal futbolcusu eliyle müdahale etti ve sarı kartı aldı. Şu an statta yuhluyorlar hakemi. Hakemi yuhluyorlar. Evet, şu an herkes hakemin yanında. Evet, Damak takımı ceza sahası hemen yayın üzerinden bir friki kullanacak. Henüz dakika 11. Merakla bekliyoruz sonuç ne olacak. Evet, dakikalar ilk yarının uzatmasını gösteriyor. El Hilal bir gol vuruşundan daha yararlanamadı. İlk yarı 0-0 bitecek büyük ihtimalle. Evet, merhabalar. El Hilal maç karşılaşmasının ilk yarısıyla birlikte güzel bir maç oldu bizim için. Bugünkü konuğumuz Dündar Bey.
Merhaba arkadaşlar.
Dündar Bey, İlk yarıyla ilgili düşüncelerini merak ediyoruz.
Maç çok zevkli, güzel. Oyuncu kalitesi de çok iyi zaten.
Evet.
Mitrovic, Sergey, Beşiktaş'tan da N'Koudou var statta zaten. Eski bildiğimiz isimler var.
Bildiğimiz isimler var. Evet.
Fenerbahçe'den işte neydi? Jorge Jesus var.
Jesus var. Evet. El Hilal Teknik Direktörü Jesus. Namağlup bir şekilde ilerlemeye devam ediyor ve bu maç seri sona mı erecek yoksa yeni bir rekora imza mı atacak? Hep birlikte göreceğiz. Stat hakkında ne düşünüyorsun? Ben stadı çok beğendim.
Stat çok güzel. Ben de stadı çok beğendim.
Açıkçası stadı ilk başta ben internette izlediğim zaman kesinlikle gelmem gerektiğini vurguladım.
Ya biz
Birlikte fırsat bulduk ve geldik. Stat hakkında ne düşünüyorsun?
stat gerçekten çok güzel. Zaten yaklaşık 4 aydır stadın yanından geçiyoruz ama stat olduğunu bilmiyorduk şimdiye kadar.
Evet.
Ya konferans salonu görüntüsü var dışarıdan bakınca. Ama stat diyecek bir şey yok. Gerçekten çok güzel.
Evet, bugün Riyaz sezonuna da teşekkür ediyoruz. Bize buraya gelebilmek için sponsor oldu. Ön sağladı, imkan sağladı. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel bir ikinci yarıyla El Hilal'in de kazanacağı ikinci yarıyla başlamış olacağız. İkinci yarı bittiği zaman tekrar kamera karşısında yorumlarımızı, düşüncelerimizi sizlerle paylaşacağız. İkinci yarı görüşmek üzere.
Nasıl yediler ya? Çok basit yediler.
El Hilal Damak karşılaşması sona erdi. İkinci yarı 2-1'lik El Hilal'in üstünlüğüyle sona erdi. El Hilal tabelada da yazdığı gibi 29 maç üst üste kazanarak Jesus tarihi bir rekora imza attı ve biz de bu rekorda şahitlik etmiş olduk. Gerçekten stat çok güzel. Stadı çok beğendim. Stat aynı PlayStation'daki oynanan atmosfer gibi bir havası vardı. Gördüğünüz gibi bu tarafta localar var. Çok güzel maçtı. Çok güzel atmosferdi. Her şey için teşekkürler Suudi Arabistan, Riyad ve El Hilal. Evet, ne maçtı ama merhabalar. İkinci yarının son dakikasıyla birlikte El Hilal tam 2-1'lik üstünlükle tarihi bir zafere imza attı. Jesus bu tarihi zaferle birlikte 29. galibiyetine ve tarih yazmaya burada devam ediyor. Biz de bu tarihe şahitlik etmekten mutluluk duyuyoruz. Evet Dündar Bey, ikinci yarı ile ilgili görüşlerini alalım.
İkinci yarı tabii birinci yarıdan daha zevkli oldu. 3 tane gol oldu maçta.
Evet, Jesus'un öğrencileri 2 gol attı.
Jesus
Birinci golü Salim attı. İkinci golü Michel attı.
Michel attı.
Gerçekten güzel bir oyundu. Son 10 dakikanın daha da adrenalin dolu, daha da heyecanlı olduğu bir maç oldu ve 2-1 bizim de ayağımız uğurlu geldi. 29'da 29 Jesus'u tebrik ediyoruz. Stat gerçekten çok güzeldi gollerden sonra.
Stada diyecek bir laf bulamıyorum. Gerçekten çok güzeldi. Maçın atmosferi de çok iyiydi. El Hilal 1-0 yakaladıktan sonra tabii son dakikalarda bir gol yedi. Son dakikalarda ikinci golü buldular.
Güzel maç oldu.
Bu arada Dakikalar 75'i gösterirken Damak futbolcusu kırmızı kart gördü.
Çok zevkliydi, keyifli bir maç oldu.
Bunun da vermiş olduğu rahatlıkla El Hilal maça üstünlüğünü kurdu ve maçı 2-1 kazandı. El Hilal'i tebrik ediyorum. İnşallah daha da nice zaferler ve şampiyonluk yolunda ilerlerler. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu videomuz da maçla ilgili oldu. Suudi Arabistan Riyad'dan El Hilal takımının stadında sizleri ağırlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.